Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizlerle paylaşacağım. Bunlara geçmeden önce Mehmet Özyurt, Ahmet Kaan Yurdakul. Teşekkürler arkadaşlar. Bunlar bizim e, kanal üyemiz. Onlara teşekkür etmek istedim. Bunun dışında şöyle hızlı bir şekilde piyasaya giriş yapalım. Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin şu an nerede? Bakın buradaki mor kutucuğumuzun, mor dikdörtgenimizin içerisinde. Pivot rakamına baktığımız zaman elli bin sekiz yüzde ve buradan tekrardan tepki almış. Ne yapıyor? Şu şekilde yükselişe geçiyor. Gün içerisinde tekrardan elli bir binler, elli bir bin beş yüzler gelecek diye düşünüyorum ben Bitcoin'de. Tekrardan dediğimiz gibi ne yaptı? Pivot rakamından tepki aldı. Şu anda on beş dakikalık grafikte de bakacak olursak Bitcoin'de ne göreceğiz? Ee, Bitcoin'de on beş dakikalık grafikte pivot rakamlarımıza bakalım. Pivot rakamımız e, nerede? on beş dakikalık grafikte elli bir bin beş yüz civarlarında, elli bir bin dört yüz. İlk hedefi gerçekleşmiş. Şu an negatif bölgede, kısa vadede negatif bölgede gözükse de buradan ne yaptı? Tepki aldı ve tekrardan üstüne geçmesiyle beraber nereler geliyor? Görmüş olduğunuz gibi elli bir binler, elli bir bin beş yüzler geliyor Bitcoin'de. Şu şekilde e, çok fazla vakit kaybetmeden de bugünkü analizlere geçmek istiyorum. Bitcoin tarafında herhangi bir problem yok. Şu an halen bu haftaki pozitif bölgedeyiz. elli bin dolar, elli bin sekiz yüz dolar kırılmış değil. Bu bölgenin altında canımız yanabilir, bilginiz olsun. O yüzden alım yapacağımız altcoin'lerin altına mutlaka ama mutlaka stop loss koymayı ihmal etmeyeceğiz. Diyelim ve e, hemen altcoin'lere geçelim. İlk bahsedeceğimiz altcoin Auction. Auction dün ne dedik? yirmi dokuz nokta yirmi altı bölgelerinden alınır dedik ki ben buradan ilk alımımı gerçekleştirdim Auction tarafında. yirmi dokuz nokta yirmi altıda tabii ki bakın bu söylediklerimin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Bunların hepsi benim şahsi fikrim. yirmi dokuz nokta yirmi altı bölgesinden ben Auction için ilk alımımı yaptım. İkinci olarak yirmi yedi buçuk dolar bölgesine inerse buradan eklememi yaparım. Altına koyarım stop loss'umu. Auction tarafında yükselişi beklerim. Gerçekleşecek olan yükselişlerle beraber de tabii ki karımı ne yaparım? Alırım. Çünkü bakın yirmi dokuz nokta yirmi altı bölgesi gerçekten güçlü bir destek. Fakat kırılımıyla beraber yirmi yedi buçuk dolar kaçınılmaz. Ne yaparız burada? Buradan ilk alım, buradan ikinci alım, altına koyarız stop loss'u, yükselişi bekleriz. Ki bu bölge gerçekten Auction Coin için güçlü bir destek bölgesi. Buraya tutunacağını düşünüyorum ben. Bu yüzden ötürü Bitcoin'de destekte olduğu için ne yapıyor olacağız? Bu bölgelerden Auction'ı değerlendiriyor olacağız. Bunun dışına bakacağımız bir diğer coin T I A. on beş dakikalık grafikte şu şekilde bakacak olursak on beş dakikalık değil de bir saatlik grafiğe bakalım. Şu şekilde ne yapıyor burada? Buradaki on altı nokta seksen dörtteki desteğimizi kırmış görmüş olduğunuz gibi. Şayet on beş nokta elli dört bölgesine inerse e, ne yaparım ben buradan? T I A coin için ekleme yaparım.
Şu an bu bölgeye inmemesi de muhtemel. Çünkü neden? Şurada şu şekilde bir ikili dip sonrasında yükseliş söz konusu. Bu mum şayet bu bölgenin üzerine atarsa. Lakin on beş nokta beş bölgesine inerse de buradan eklememi yaparım tia coin için. Bunun dışında AVAX Coin'e bakacağız. AVAX Coin'e baktığımız zaman ne göreceğiz? Saatlik grafikte baktığımız zaman çok daha net mi görürüz? Hayır, dört saatlikte gösterelim. Hiç önemli değil. AVAX Coin'e baktığımız zaman bir önceki, daha önceki videoları hatırlayacak olursanız otuz altı nokta otuz sekiz bölgesinin ne kadar kritik bir bölge olduğunu söylemiştik. Bu bölgeden sonra zaten AVAX'ta güzel yükselişler biz ne yaptık? Gördük. Şu anda AVAX Coin ne yapmış? Şu şekilde bakın. Bir dip, ikinci dip. Burada ne var? İkili bir dip var. E bundan sonraki hedefi neresi? otuz sekiz nokta yirmi yedi bölgesi. Ne kadarlık kar marjı var? yüzde beşlik kar marjı var. Ben buradan alımımı AVAX Coin için gerçekleştirdim. Altına koydum stop loss'umu. Yükselişi beklemekteyim. otuz sekiz nokta yirmi yedide ilk karımı alırım. Bu bölgenin üzerinde de gerçekleşecek olan kapanışlarla beraber AVAX tekrardan kırk dolarlara gelir. Bilginiz olsun. AVAX da bu şekilde takip edilebilir. Dediğim gibi ikili bir dip yapmış ve burası gerçekten ama gerçekten çok önemli bir destek bölgesi AVAX Coin için. E böyle bir durumda, e, böyle bir senaryoda, böyle bir formasyonda alım yapılmaz mı? Tabii ki yapılır. Bitcoin tarafı da zaten destekli olduğu için alım yapmak gayet mantıklı gibi duruyor. Ha tabii ki her şey tersine dönebilir. Bu piyasada bir şeyi öngörmeniz mümkün değil. Bitcoin desteğini kırıp elli bin sekiz yüz dolardaki desteğini kırıp hopadanak kırk dokuz bine, kırk sekiz bine kadar inebilir. Böyle bir durumda e, tabii ki haliyle AVAX Coin'de düşer. E, bunun için ne yapıyor olacağız? Altına stop loss'umuzu koymayı unutmuyor olacağız. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin HOOK coin. HOOK Coin'e baktığımız zaman şimdi buna saatlik grafikte bakmak istiyorum. Baktığımız zaman burada ne var? Bakın burada bir tobo formasyonu var. Ters omuz, baş omuz. Hemen desteğimizi de burada çizelim. Yatay desteğimizi. Kaçta bizim desteğimiz? Şu şekilde. sıfır nokta doksan dokuz seksen sekizde diyebiliriz. sıfır nokta doksan, neredeyse bir dolarda. HOOK coin için. Bu bölgede bakın ne var? Ters omuz baş omuz formasyonu. E bu destekte yapacağımız alımla beraber hedefimiz neresi olur? bir nokta sıfır kırk iki bölgesi olur. Bu bölgede baktığımız zaman e, kar marjı ne kadar? yüzde dört civarında. İlk karımı buradan alırım. Buranın kırılımıyla beraber de geleceği bölge bir nokta on bir olur. Ki yüzde on ikilik kar marjı var. Keza bizim düşen trendimiz de var burada. Bunun kırılımıyla beraber de daha fazla ivme alıp bir nokta on birlere kadar gelecektir. Lakin burada güçlü bir direncin olduğunu unutmayın. O sebepten ötürü burada destekte alım yaptığımızda ne yapıyor olacağız? Buradan kar alıyor olacağız. Karınızı unutmayın. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin hızlı bir şekilde bakalım. Data coin. Dataya baktığımız zaman şu şekilde datayı önceden hatırlayacak olursanız düşen trend kırılımıyla beraber zaten değerlendirmiştik. Gerçekleşen yükseliş yüzde elli dokuz. Şu anda data coin düşen trendimiz var. Yükselen trendimiz var. Daralan üçgen formasyonu. Keza şu şekilde baktığımız zaman burayı ne yapmış?
Buradaki direncimizin üzerine atmış şu anda. Buradaki direncimizin üzerinde. Destek bölgelerinde, yatay destek bölgelerinde ben bu bölgelerden bakın data coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan. Bu patlamayla beraber gerçekten güzel kazançlar bize sağlayabilir. İlk etapta yüzde sekiz kaçınılmaz olacak diye düşünüyorum. Sonrasında gerçekleşecek yükselişlere baktığımız zaman ikinci hedefimiz bizim sıfır nokta sıfır seksen dört bölgesi olacaktır ki yüzde on dokuzluk kar marjı data coin'de mevcut görmüş olduğunuz gibi. Bunun dışında diğer altcoin'leri güncelleyelim. Mina'ya baktığımız zaman Mina saatlik grafiğe alalım hemen. E, dört saatlik grafikte de kalabilir şu şekilde. dört saatlik grafikte burası bizim için Mina Coin'de bir destek bölgesi. Hemen baktığımız zaman evet, buradaki bölgeyi kırdı. bir nokta otuz iki bölgesi zaten daha önceden Telegram grubunda bundan güzel kazanmıştık. yüzde on kazanmıştık. Tam tepeden satıp çıkmıştık. Sonrasında şu an tekrardan buradaki desteğinde burada ikili bir dip yapmış vaziyette. Bunun hedefi bir nokta otuz iki bölgesi. Artık bu bölge bizim için bir direnç Mina Coin'de. Bu bölge gelmesiyle beraber buradan karımı alırım. Altına stop loss koymayı tabii ki ihmal etmem. Bu bölgelerden ben Mina Mina Coin'de değerlendiriyor olacağım. Tabii ki bu bahsettiğim altcoin'lerin çoğundan bakın e, yüklü miktarda girmemeniz gerekiyor. Çoğuna yüklü miktarda girmemeniz gerekiyor. Her ne kadar Bitcoin destek bölgesinde olsa da. Ha, alım yapıyorsanız da mutlaka altına stop loss koymayı unutmayın. Çünkü piyasa tersine dönerse o zaman gerçekten büyük zarar edersiniz. Stop loss'ları aman aman ihmal etmeyin. Ve her zaman da mutlaka kenarda paranız olsun. Çünkü bazı durumlarda ekleme yapmamız gerekiyor. Tıpkı HOOK coin, e, pardon HOOK değil, Auction ve Tia Coin'deki gibi. Auction'u yirmi altı, yirmi dokuz nokta yirmi altıda değerlendirdim. Lakin yirmi yedi buçuğa inerse buradan ekleme yapacağım. Bunlar için mutlaka ama mutlaka ekstra bir, e, para ayırmanız gerekiyor. Auction, e, ve data bu şekilde takip edilebilir. Mina'dan bahsettik. A I Coin'e son olarak bakalım. Saatlik grafikte dün ne demiştik? Şu şekilde düşen bir trendimiz var ve gitgide yükselen dipler yaptığını A I Coin'in söylemiştik. Düşen trend kırılımıyla beraber yükselecektir. Şu anda buradaki destekten de çok fazla risk almak isteyenleriniz varsa değerlendirip, değerlendirebilir. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmayın. Neden değerlendirebilir? Çünkü şu şekilde bir yükselen trendimiz oluşmuş vaziyette ve artık burası bir destek bölgesi. Düşen trend kırılımıyla beraber ne yapacaktır? Güzel yükselişler yaşayacaktır. Ha, ben biraz daha risk almayı seviyorum diyorsanız şu anda A I Coin uygun gibi görünüyor. A I de bu şekilde takip edilebilir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.